Merhabalar. Bugün sizlerle Osmanlı ipeğinden körüklü zarf bohça yapacağız. Şöyle hemen boyunu size söyleyeyim. 2 metre boyu, 65 santim eni. Evet, şöyle kenar katlamalarımız 8'er santim. Her iki kenarından da 8'er santim katlıyoruz. Şöyle ütüyle iz alırsak daha güzel olur. Ben ütüyle aldım. Daha sonra şu kenarlarını, uç kısımlarını şöyle bir içe katladım. Bir daha tekrar katladım. İki katlamış oldum. Şöyle 1 santim, 1,5 santim kadar. Diğer başını da aynı şekilde 1,5 santim kadar onu da katladım. Bohçamızın bir tarafından şöyle ütü izi alarak 45 santim içe katladım. Evet, şöyle içe katladım. Daha sonra bohçamızı açarak şöyle ütü izi aldığım yerden şöyle bir makine ayağı kalacak şekilde şu ütü izi aldığım yerden kesiyorum. O 45 santim olan yer değil de diğer uzun tarafı keseceğim. Evet, şöyle başa kadar keselim. Evet, şöyle başa kadar kestik. Şimdi diğer yanımızda hemen diğer tarafını da şöyle keselim. Orayı da aynen diğer tarafı yaptığımız gibi şöyle bir ayak dikiş yeri kalacak şekilde makine ayağı. Evet, orayı da keselim. Şöyle döndürerek daha kolay kesimini yapalım.
Ben bohçanın üzerinde Fransız danteli kullanacağım için onu da size nasıl koyduğumu göstereyim, üzerine yerleştirdiğimi. Evet, şöyle 45 santimlik olan yeri katladım. Hemen şöyle arkasını çevirerek şöyle köşe kısmını şu şekilde yaparak evet böyle dikiyoruz. Daha sonra çevirerek bu şekilde dikeceğiz. Ben önce iğnelemek istedim buraları. Öncesinde başlarda katlamıştık, oraları dikiyoruz. Evet, şöyle başını diktikten sonra hemen diğer tarafını da dikiyorum. Evet, başlarını diktikten sonra kenarları nasıl dikeceğimizi şöyle gösterelim.
Ben hemen iğnelerimi alıp kenarlarını şöyle iğneyi bu şekilde yatay olarak dikeceğim yerleri iğneliyorum. Makinede dikerken makine iğnesi bu iğneleri atlıyor. Rahatlıkla dikebilirsiniz. Evet, bu şekilde iğneledik. Diğer tarafını da aynen iğneleyeceğim. Evet, her iki tarafını da iğneledikten sonra yan körüklerimizi iğneledim. Hemen burada şöyle diğer tarafı üstüne gelecek olan tarafı şöyle katladım. Şu şekilde olduğu zaman hemen buraya da bir iğne takalım. Diğer tarafına da aynı şekilde.
Buraya da iğnemizi taktık. Şöyle hemen bohçamızı elimle düzeltiyorum. Şöyle katının belirgin olması için basıyorum ve bohça kalıbımı koyarak uç kısmına şekil veriyorum. Kapağına, yani bohçamızın kapağına. Şöyle bir sabun yardımıyla kalıbımızı orada iğneledikten sonra kumaşımızın üzerine sabun yardımıyla şöyle çiziyorum etrafından kalıbımızın. Kumaşımıza iğneleri vuruyoruz. Şöyle kalıbımızı kaldırdık. Evet, bu şekilde yaptım ama ben ters taraftan çizmişim. Diğer tarafa da çizip şöyle bu tarafa da çizeceğim. Çünkü buradan koyacağım için danteli. Evet, şöyle zaten kumaşımızdan çizdiğimiz diğer taraftan gözüküyor. Hemen şöyle çizelim.
Sen çektiğin hep çektim.
Evet, şimdi kumaşımızı şöyle iğnelerini çıkarıp atıyorum. Düz taraftan dantelimizi yerleştireceğim için. Evet, şöyle göründüğü gibi şimdi dantelimizi yerleştireceğim. Evet, şöyle. Siz isterseniz dantel koymadan da siz isterseniz dantel koymayıp üzerine fiyonk da yapabilirsiniz. İncilerle süsleyebilirsiniz. Evet, şöyle dantelimi yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde dantelimizi yerleştirdim. Şimdi hemen makinede sarıyorum. Evet, böyle etrafından sardım. İğneyi çıkarmadan hemen dönerek her tarafını sardım. Daha sonra şöyle iğneliyorum. Şöyle kapak kısmının ucu diğer tarafın altına gelecek şekilde hemen iğneyi oraya da taktıktan sonra Kenarlarını da ineleyeyim. Dikerken kayma falan olmasın. Osmanlı ipeği biraz kaygan bir kumaş olduğu için polyester karışım fazla. Evet, bu şekilde iğneledikten sonra dikiş aşamalarına geçiyorum. Şöyle hemen köşe tarafından başlayarak şimdi hemen o köşeye geldiğimiz anda döndürerek dikiyorum orayı da. Şöyle katlı yaptığımız yerlerden dikersek bohçamızda istediğimiz sonucu elde ederiz. Güzel durur. Evet, şöyle diktim. Bohçamızı diktikten sonra bu uç kısmında olan yerlerde iğneleyerek kalıbımızdan çıkardığımız şekilde şu sabunla olan yerlerden dikeceğim. Şöyle bol iğneleyelim ki kayma falan olmasın.
Evet, makinemizi sık ayara aldım. Evet, şöyle yavaş bir şekilde dikelim. Tam çizgilerin üzerinden olsun. Yine kumaştayken şöyle ayağını kaldırarak döndürelim. Diğer şekilde diktiğimiz çizgiden kayar. Şöyle diktikten sonra hemen kesiyorum. Şöyle o ara yerlerine geldiğimde oralara çıt atarak döndüğünde daha güzel bir görüntü elde ediyoruz. Evet, şöyle dikişe yakın çıtlarımızı attık. Hemen şöyle etrafını da topladım. Daha sonra overlock'ta yanlarının temizliğini de yaptım. Çünkü Osmanlı ipeği biraz atan kumaş olduğu için. Evet, şöyle çeviriyoruz kumaşımızı, bohçamızı. Bu şekil verdiğimiz kapak kısmını makasın ucuyla veya da bir kalem ucuyla sivri yerlerini rahat bir şekilde döndürebiliriz. Ütüsünü de iyi yapmamız lazım. Evet, şöyle döndürelim. Evet, elimizle diktiğimiz yerleri düzeltiyoruz. Şimdi orada ben biraz derin atmamışım. Hemen tekrardan, evet. Şöyle biraz da ütü yaptığımızda gayet güzel olur. Şu kenarlara da körük şeklini alabilmesi için şöyle elimizle düzeltiyorum. Ve birazdan ütüleyeceğim. Ütüledikten sonra daha güzel olacak.
Arka tarafı hemen orayı bir alt tarafında şöyle katlıyorum. Evet, görüntüsü bu şekilde böyle olacak. Şimdi ütülendikten sonra daha güzel gözükür. Evet, şöyle hemen ütülüyorum. Şöyle ütüyü vurdukça zaten güzelleşiyor. Evet, ütüledim, bitirdim. Şöyle kenarlarına bakın. Evet. Böyle körüklü olduğu zaman diğer zarf bohçadan daha çok, yani içine bütün seccade takımını alıyor. Evet, bohçamız bu şekilde ütülediğimde yapanlara kolay gelsin. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.